Aziz Türk milleti, bugün Türk demokrasisinin kara günlerinden birini daha yaşıyoruz. A K P iktidarı zamanında demokrasinin bütün kural ve kurumları, hukuk devleti, laik cumhuriyet oldukça tahrip edilmiştir. Fakat bugün yaşadığımız olay tam bir tek adam yönetiminin bariz bir işaretidir. Sayın Cumhurbaşkanı sabaha karşı dörtte Avrupa Konseyi'nin kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunların bunlarla mücadeleye ilişkin kararını bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle iptal etmiştir. Bu yapılabilir mi? Hukuk devletinde asla böyle bir şey olmaz. Ama dikta yönetimlerinde bal gibi olur, daha da kötüsü de olabilir. Çünkü bu sözleşme on bir Mayıs iki bin on birde Türk Devleti tarafından imzalandı. on Şubat iki bin on birde de Bakanlar Kurulu kararına bağlandı. on dört Mart iki bin on ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokrasi Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin, yani T B M M'deki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm partilerin oy birliğiyle kabul edildi. A K P'nin meclis grubunun e, iradesinin Cumhurbaşkanı'nda olduğunu kabul edebiliriz belki. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın diğer partilerin iradesini yok sayması ve gasp etmesi demokraside olabilecek şey değildir. Ayrıca mecliste onaylanan bu uluslararası anlaşma, sözleşme e, anayasa hükmü, anayasa maddesi değerindedir. Eğer bu konuda mevcut yasal sistemimizde bir aksilik olursa, bir çelişki olursa uluslararası e, anlaşmalar meclisten onaylandıktan sonra öncelik kazanır. Yani şu an e, yasal olarak İstanbul Sözleşmesi e, yürürlüktedir. Burada altını özellikle çizdiğim ve Türk milletinin dikkat etmesini istediğim konu şudur. Artık A K P anayasa tanımaz, kanun tanımaz, yasa tanımaz bir hale gelmiştir. Bakın, Taksim Meydanı'nı, yani Gezi Meydanı'nı bir kararnameyle İstanbul Belediyesi'nin uhdesinden alıp vakıflara devretmektedir. Yakında Taksim Meydanı'nın da satıldığını duyarsanız şaşmayın. Aziz Türk milleti, değerli kadınlarımız, gençlerimiz, lütfen artık siz de kaderinize el koyun. Bir maille, bir mektupla Bir telefonla lütfen bu kararları beğenmediğinizi, yapamazsınız dedi, dediğinizi biz artık duymak istiyoruz. Biz Doğru Parti olarak her türlü e, demokratik tepkimizi göstereceğiz. Eylemse eylem, e, tepki ise tepki. Demokratik haklarımızı kullanıp bunları mutlaka ve mutlaka göstereceğiz. Ama lütfen sizler de kendi kaderinize sahip çıkın. Çünkü bizlerin Türk milletinden başka güvenecek hiçbir şeyi yok. Yargının yüksek kısımlarında maalesef e, kanuna, hukuka değil saraya bağlı insanlar vardır. Laik cumhuriyet söylediğim gibi ciddi tehdit altındadır. Lütfen kaderinize el koyun ve bizlere destek verin. Çok teşekkür ediyorum.